Teyakkuz, İslam'ın kalbi ve ruhi hayatı adına sufilerin benimsediği ilk merhaledir. Temkin de yapılan şeyleri yıkmama adına son merhaledir. Mesele teyakkuzla başlar, temkinle noktalanır. Hakiki müminin tavrı böyle olmalı. Gözleri açık olarak meselelerin üzerine gitmeli. Mahruti bakışla analizlere girmeli, sebep sonuç arasında. Hep böyle isabet kollamalı, bütüncül bir nazarla süzmeli hadiseleri. Ne getirir, ne götürür, ne kazandırır heyeti içtimaiyeyi İslamiye'ye veya heyeti içtimaiyeyi vataniyeye. Farklı şeyler bunlar. Geriye dönüşü ne olur bunun? Bütüncül bir nazarla bakınca bunlar görülebilir ve insan isabetli karar verebilir. Fakat öyle bakamayınca sadece gününü gün etme veya bulunduğu yerden helmin mezit mülahazası dünyaya dair. Helmin mezit esasen uhra yolunun, yolcularının takip edecekleri bir hayat felsefesi, bir düşünce tarzıdır. Marifet adına, muhabbet adına, zevk-i ruhani adına, aşk adına, iştiyak adına dolup taşacak hale geldiği halde bile daha yok mu der, daha yok mu der. Ol su kim içse haman, kalbe doğar nuru cihan, verir hayatı cavidan, yandıkça yandım bir su ver der. Yanar durur. Ahiret yolunun yolcuları daha ziyade imanı billah, marifetullah, muhabbetullah, zevk-i ruhani, aşk ve şevk istikametinde daha yok mu helmin mezit yolcusudurlar. Ehli dünyaya gelince onlar da daha ileriye matuf, daha farklı kazanç yolları, daha farklı bir popülizm mülazası, kazanımı filan yok mu diye onlar da öyle bir helmin mezit yolcusudur. Daha yok mu, daha yok mu, daha yok mu? İmana, Kur'an'a gönül vermiş, Hz. Resulü Zişan'ı takip eden insanlara düşen İslam'ın kalbi ve ruhi hayatı yönünde helmin mezit deyip daha yok mu? Bardakları dolsa taşsa bile daha yok mu demeden geri durmamalılar. Aslında burada sofice bir ifadeyle arz edeyim. Namütenahi istikametinde olan seyri sülûki ruhani, kalbi ve sırrı, o namütenahi olduğundan dolayı o seyir de namütenahidir. Onda sonlanma yoktur.
Çünkü Allah'ın tecelliyatı namütenahidir. Esması namütenahidir. Sıfat-ı sübhaniyesinin mecalisi namütenahidir. Zat-ı bahte gelince bütün kevnü mekanları arşı kaplamış bir namütenahi, nakabili idrak bir zat-ı bahtır. Bu istikamette seyri sülûki ruhani, Allah yolunda, Allah yolunun yolcuları helmin mezid, helmin mezid, helmin mezid demeli. Bence dünyayı o kadar çok meylu muhabbette bulunmamalılar. Ben zannediyorum elin alemin kendilerinin uydurup cemaat dedikleri, hareket dedikleri, hizmet dedikleri, muhasibi ifadesiyle Kur'an'ı mantıkilik, Kur'an'ı aklilik içinde bu iş isabetli deyip bir araya gelmiş insanların topluluğu bu. Hiç namaz kılmayan da var, hiç oruç tutmayan da var, resmen kendisini kaydettirmeyen de var, çok farklı insanlar var. Hayatında bir kere başını yere koymamış insan var, bir yerde ben de üniversite yaptırtayım diyor. Milletimin geleceği adına bu da benim hesabıma bir adım olsun. Ben de milletimize böyle bir hizmette bulunayım diyor. Bunu ne cemaat kategorisine ne bir hareket kategorisine, hareket tabiri merhum makamı cennet olsun Nureddin Topçu'nun mülahazasıydı. Ne de başka bir şeye. Birisi camia dedi. Biraz uyan şey oluyor. Çok farklı şeyler var işin içinde. Evet, böyle bir şey yani. Kim ne derse desin mahiyet budur. Bunun içinde her renkte, her desende böyle. Adeta çok nakışlı, çok işlemeli bir gergef gibi bir şey. İçinde her türden, her anlayışta insan var. Fakat bir makuliyette esasen, bir mantıkiyette bir araya gelme gibi bir şey. Birbirini tanımasalar bile camide omuz omuza gelme gibi bir şey. Tanımıyorlar birbirlerini. Topukları birbirine değiyor. Aynı zamanda dizleri birbirine temas ediyor. Omuzları birbirini zorluyor. Secdede başlar adeta birbirine temas eder gibi bir hale geliyor ama birbirlerini tanımıyorlar bu insanlar. Bu insanları bir araya getiren, yapmaları gerekli olan şey Kur'an'ın makuliyeti ve mantıkiyetidir. O hususta bir araya gelmişlerdir. Böyle bir şey. Bunu farklı kalıplar içine sokma, farklı şekilde mütalaya alma insafsızlık olur, izansızlık olur.